Diz protezinden sonra hastalarımız ertesi gün yürümekte ve hemen ertesi günde fizik tedaviye başlamaktayız aslında bu hastalarımızda. Diz protezinde ciddi bir kısıtlamamız yok. Hastalardan özellikle istediğimiz verdiğimiz fizik tedavi programına harfiyen uymaları. Çünkü biz hastanın yarası iyileştikçe, ağrıları azaldıkça kasları kuvvetlendirmek ve eklem hareket açıklığını açmak için egzersizleri de yavaş yavaş arttırıyoruz. Hastaların bu programa uymasıyla birlikte 6. haftada dizini tam bükebilir, merdivenlerden rahatlıkla inip çıkabilir ve gündelik her şeyini rahatlıkla yapabilir hale gelmelerini bekliyoruz. Kalça protezinde farklı bir durum var. Kalça protezi söylediğim gibi çok hareketli bir eklem. Diz eklemi gibi kısıtlı bir eklem değil. Dolayısıyla belli hareketlerde kalçanın çıkma riskini içinde barındırıyor. Bu nedenle ameliyat sonrasında özellikle kalça protezi olan hastalarımızın dizlemesini, diz çökmesini, bağdaş kurmasını özellikle kısıtlıyoruz.